Bugün Tosya Yenidoğan köyündeyiz. Ahmet'le beraber, yeğenim Ahmet'le beraber bağımızın içinde. Neydi Ahmet bunu sen askerde yapmışsınız. Kazıkta tavuk yapacağız.
Tavuk yapacağız.
Şimdi Doruk da Ahmet dayısına yardım ediyor. Şimdi kazığı nasıl hazırladın Ahmet? Tavuğun düşmemesi için.
Düşmemesin ek bir ilave yaptık.
Ha. 5-6 santim toprağın içine gömdün değil mi?
Evet, gömeceğiz.
Hı hı. Ondan sonra tavuğu üstüne oturtacağız.
Ve çakıyoruz.
Evet.
Ben şunun üstüne oturabilir miyim?
Tabii. Yani pikniğe gittiğiniz zaman, bağ bahçenize gittiğiniz zaman rahatlıkla yapıp bu kebabı yiyebilirsiniz. Çok basit ama lezzetli bir kebap oluyor.
Evet.
Yalnız böyle bir 20 tane, bunlar 17-20 litre yağ tenekesi lazım.
18 kiloluk yağ tenekesi.
Böyle kenarları yapılacak, yıkanacak ve işte böyle bir <laughs> tavuk lazım.
Buyurun.
Tavuğu yıkadım, hafif tuzladım.
Yok
Başka hiçbir şey yok. Yağ falan yok. Şu patatesleri de o şeyin kenarına mı gömeceğiz?
Bir şey soracağım. Bir şey soracağım. Bir şey soracağım.
Hı, tamam.
Sonra yapalım.
Bunu
Geçelim mi?
Hı hı.
üstüne koyup şunu mu seveceğiz, koyacağız yoksa tam tersi mi olacak?
Ha. Evet, evet. Ha.
İlk öncesi sonra şunu kapatalım mı olacak?
Şimdi ben bir ip alıp geleyim o zaman.
Anneanne bak.
Ya bir çöple de olabilir yani burası değil mi?
Tabii, evet. Hı.
Bir bıçakla da yapılabilir.
Şöyle geçirebilirdik de yani.
Ondan sonra patatesleri kenarlarına yengem koyalım. Onlar şeyin içine girecek.
Hı hı.
Ateş dışında.
Patates girmedi.
Evet, ateş dışında.
Girdim hafif.
Evet Hülya Hanım, bugün yeniden tavuk yapıyoruz.
Evet. Evet, dünkü tavuk çoluk çocuk <laughs> çekimi yapamadık.
Unuttum. Evet.
Aceleyle yendi bitti o. Bugün ikinci bahçemizde tekrar yeni bir tavuk yapıyoruz.
Aa, civcivler.
Ne oluyor ya?
Baba. He.
Bu yarım saat falan değil mi? Kozalakla hafif ateşte.
Evet. Evet. Kozalakla şimdi 10 dakika sonra açacağız. Çalı çırpıyla sakın fazla ateş koymayın. Yanar.
Anne sen uyarsana doğru.
Doruk! Doruk gel benim yanıma. Gel.
Evet.
Tamam, yukarıda yiyeceksin.
Olmuş mu? Ve böylece bu çekim
Tek dördümüz yiyeceğiz.
35-40 dakika. Yalnız hafif hafif ateş yakın çalı çırpıyla.
Tek dördümüz yiyeceğiz.
Çok ateş yüklemesi yaparsanız tavuk birden yanar.
bir saat sürdü herhalde bu.
Evet. Yani 45 dakikada normal ateşte.
Dede.
Afiyet olsun.
Civcivler ne? Bunlar da var.
Arkada kızarmış kısmını da çeker misin?
Kötü bir görüntü ama.
Hadi pişti. Hadi bismillah. Derya kuzusu. Hadi bakalım.
Evet.
Şuraya bir su dökelim.